Çok acılı. Çok self damage var arkadaşlar. Heh. Bak nasıl oldu. Dedi ki life mı alacaksın dedi. Buyur life al. Çok iyi, oyna bakalım. Bununla belki bir şey olur. Şimdi adam agro yapmazsa ikinci tur Imprisoned Scrap Imp. Peki abi, anlıyorum. Ya
The fires of vengeance burn bright.
abi ne yapıyorsun ya? Ya arkadaşlar yani küfretmemek bayağı zor yani. Abi işe bak. Allah'ını seveyim. Birinci tur Feral Cat, iki ya ranked bu. Ranked bu. Standart destesi bu. Standart deste açılışı bu. Abi Broodmother çektim. Yani şunu çektim arkadaşlar, sevindim belki bir şey olur diye. Adam nasıl bir şey olur? Hiçbir şey olmaz dedi. Sen kafayı ferah tut dedi. Abi ne yapıyorsun ya? Yani. <clears throat>
So many options.
Yes. Okay. Mükemmel tabii ki. Mükemmel. Hayatınız mükemmel. Şöyle bir deneyelim mi?
Something to hide?
Tabii ki kötü geldi. Okey. Şaşıracaksınız ama kötü geldi. Şaşıracaksınız ama kötü kart geldi.
Koronas. Abi senin şey nerede kaldı ya? Evil Miscreant çekmemişsin. Şanssızlık var. Evil Miscreant niye çekmedin ki? Ya o kadar rahat kazanacaktık ki arkadaşlar. Ya bir kere şunu çekmek bir dert. Bu zaten başka bir dert. Ya birinci tur Feral Cat, ikinci tur Blazing Battle Mage, Coin Micro Mummy. Yani sırf sonsuz şansımla oynamıyorum diyor. Sırf sırf güzel çekerek şansla oynamıyorum diyor. Bir de üzerine diyor. Bir de üzerine diyor. R N G de beni koruyor diyor. Tabii ya, value trade. Adamın işi bu. Ben bu yaratığı nasıl öldürebilirim ki? Heal'layacak tabii ki. Çok tabii ki heal'layacak. Bu atak buraya gelip hiç ziyan olur mu? Tabii ki olmaz. Tabii ki olmaz. Hiçbir şekilde ziyan miyan olmaz abi burada. Bizde ziyan falan olmaz gençler. Bunu yeni vereyim mi? Şunu bedava öldürmesinden kurtuluyoruz. Deneyelim şansımızı. Bunu yine de zorluyoruz yani bakın. Bu da Imprisoned Scrap Imp'in ne kadar güçlü oldu. Top Deck Assassinate güzel olur bak. Güzel olur, güzel olur. Top Deck Assassinate güzel olur. Zephrys oynayıp Shadow Word Death. Hadi bakalım. Oh. Heroic Innkeeper on üzerinden kaç? dört buçuk. dört.
Pass me that arc light spanner.
Wow. Ben bozdum mu lan o? Korktum biraz açıkçası. Şöyle bir bakalım mı? Yok. Bayağı saçma sapan bir hareket yapmışsın. Aferin sana. Bamboozled. Ağız bölgesine doğru şöyle bir vuruş. Şöyle bir çat diye ses getirerek. Ağız bölgesine doğru. Bu boktan hareketi yapmamın sebebi arkadaşlar tur gelince Heroic Innkeeper oynayacak olmam. Yok adamın aslında şeyi de. Adamın Assassinate yok. Assassinate buna atılırdı geçen tur. Pap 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 pap. Zephrys geldi gerçekten. Ve çalışmadı. Huu.
Mistakes were made.
Zephrys geldi buraya. Yani Zephrys dedim ve geldi yani.
Tabii ki. altıya on ton senin için problem olur mu? Abi altıya on gibi basit bir yaratık senin gibi klas ve kaliteli bir insan için problem oluşturabilir mi? Cevap hayır. Tabii ki oluşturamaz. Çok güzel. Çok güzel. Ellerin dert görmesin. Ellerin dert görmesin abi senin. altıya altı yine biliyorum. Şimdi Hellfire atsam on ikisin, Hellfire dokuzsun. Bakalım. Çok kötü tabii. Ne yazık ki. Neyse ki Zephyr çalışmadı. Çalışsa ölmüştük. Ne güzel ilk oyun. Heh. Şöyle bir fantastik bir şey bekliyorum çünkü. Okey abi. Okey. Okey. Lethal yok. Ama bu bayağı iyi gözüküyor değil mi yine de? Yine de bayağı iyi gözüküyor yani.
I brought enough for everyone.
Evet. Çekeyim mi? Çekebiliriz. Tap last da olsa. Ah. Nasıl patlattı ama Heroic Innkeeper'ı? Heroic Innkeeper çalışmaz dedi. Rahat ol. Küçük kafalar rahat tutulsun dedi adam bana. Heroic Innkeeper'ı çalıştırmayacağım dedi. Yanlışlıkla çalışacağını sandım Zephrys inerim dedi. Çok güzel abi, yine öldürdün. Hı hı. Evet. Kazanıyorum bu arada ben hala. Kazanıyorum. Evet. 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 Onu akıl edemez, evet. Hellfire'a ölürüm diye üçü dörde vurmak arkadaşlar çok fazla insan aklı edici bir hareket değil. Yani akletmek de değil, yapacağı bir hareket değil. Ben de yapmayabilirdim yani. Okey, yendik mi? Yendik değil mi? Daha ilk oyundan şov başladı gibi gözüküyor. Alalım abi. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Abi adam agro yapmasın. O sırada adam. Birinci tur Feral Cat. İkinci tur Blazing Battle Mage. Coin. Ve neydi lanet yaratığın adı? Micro Mummy. Niye Fiery Vortex gibi iyi bir kartın kat be kat iyisini yapıyorsun yani? dört mana olsun. Oh yes. Oh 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 oh. Oh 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 baby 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 baby. Boş geç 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 boş geç. Oh oh oh. <coughs> Beyblade diyeceğiz sanıyorum adamı şu an. Beyblade. Oyna abim. altı yaratı artı iki artı iki anasını satayım. altı. altı. Gel. G. Yalnız manamızı kullanamıyoruz. Değil mi? Biraz dandik. Şimdi bu hırsımın cezası gelebilir mi? Gelebilir. Of. Neyse. Yani agresyon yok. Gel bakalım. altı yaratı artı iki artı iki be. Yapabiliriz aslında. Ama bu işe yaramıyor tabii. Hmm. Mana Wraith Sunreaver Spy. Tabii Sunreaver Spy Mana Wraith. Düzelteyim kendimi.
Got something to hide?
Olsun. Şimdi arkadaşlar ben burada çok ciddi bir değer aldım. Hani ölmeyeyim yeter. Adamın kartlarına direneyim yeter. Adam da burada az buz yapmadı. Adam bu arada bayağı bildiğin rank açılışı gibi bir şey yaptı. Çok güzel açılış yaptı ama işte o ikinci turun boşluğu bize o nefesi aldırdı. Imprisoned Scrap Imp'ten. Şimdi ne yapacak? üçe iki ile Imprisoned Scrap Imp'e vuracak. üçe bir geri gelecek. üçe bir artı ikiye iki ile dörde beşe vuracak. ikiye ikiye kafa atacak. Veya öyle işte tersi aynı şey. Heh, söylediğim şeyin aynısı oluyor işte. üçe bir ile üçe üçe vuracak. ikiye iki yaratığa da kafa atacak. Yani arkadaşlar bu arada şu an Imprisoned Gunark ve Restless Mummy gibi iki tane on üzerinden net on. on üzerinden ondan bile iyi kartı çözüm bulmuş olduk. Yalnız bizden üç kart mı gitmiş oldu? Evet, bizden üç kart gitmiş oldu. Ama bizim elimizde beş tane daha artı iki artı iki var işte. Yep. Tam söylediğim şeyi yapmadı. Biraz daha değişiğini yaptı. Peki kabul ediyorum abi. Ben sana beş manaya beşe sekiz taunt ineyim mi? İneyim. İneyim. Al buna konuş. Bütün masayı bırak bana. Bana bütün masayı bırak orada. Bunu öldürürken. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ee, elli bir damage daha mı var? Hmm, abi sıkıyorsun be. Ha böyle anladım. Ne güzel, ne kadar şanslısın sen. Peki. Agro hep beni öldürmeye çalışıyor şu an adam.
Aa, bu da yapılabilir arkadaşlar. Şimdi bunun avantajı e, gelecek tur bunu kullanmaya bir sürü ufak yaratığımız olacak. Bunun durumu yani adam biraz fazla iyi hareketler yapıyor, biraz sıkmaya başladı. Yalnız bunu yaparsam on yiyorum. Bunu yaparsam güzel defans yapıyoruz. Yok, bunu yapalım. Abi şimdi sen artı iki artı iki yaratıkları geçmeyi bırakacaksın değil mi biraz sonra? Çünkü yani yeter bu kadar çok şans. Yaratıklarım artı iki artı iki arkadaşlar. üç manaya beşe sekiz taunt oynadım şu an. Tamam, bunları geçmeyi bırak. Mükemmel. Okey. Tamam. Sen bu yaratığı biliyor musun? Benim önümdeki yaratığın ne yaptığını? Ben çok hakim değilsin duruma. Sen benim önümdeki abinin ne yaptığı hakkında bir fikir sahibi misin acaba? Sana bu soruyu sormak istiyorum dostum. altıya bir Wind Fury kendisi şu an. Tamam, sen oyunu kaybettin. Şöyle bir basit hareketim olacak sana. Basit. Ufak bir hareket. Fazla bir şey değil. Buyur. Adam bunu ignore etti. Oğlum bunu nasıl? Yani arkadaşlar bu yaratık. Yani bu yaratığın o Plague of Wrath mı var abi?
I brought enough for everyone.
İnanılır bir iş değil. Peki abi. Shivarra. Helal olsun baba. Devam et bakalım ne yapacaksın daha. İadeyi Shivarra yapayım ben sana. Gel bakalım.
I brought enough for everyone.
Okey. Abi ciddi mi ya? Vay yani sen yeneceksin beni ha. Problem yok diyorsun. Zor bir durum değil yani. beş mana iki tane altı altı rush falan indim ben. Senin için bunlar tehdit oluşturan durumlar değil yani. Anlıyorum abi seni. altıya altı Divine Shield Rush. Bu kadar.
What a tragedy! Better write this down.
Biraz gerilmeye başladım abi. Biraz gerilmeye başladım yani. O Scavenging Shivarra top deck'in bayağı etkileyiciydi. O masadan yirmi dört atak yaratımı kaldırdın. Okey. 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 Bakalım ne yapıyorsun daha. Evet, vuracaksın ona efendi gibi. Vuracaksın abi efendi gibi ona. Güzel. Vur bakalım. Divine Shield veren Ogre Merchant çıkmaması iyi. Ee, Okey. Ee, Cruel Taskmaster gibi bir şey. Neyse ki Whirlwind yok. Whirlwind olsa sıkardı bayağı.
Okey. Baba helal be. Aktın anasını satayım. Okey. Bakalım kim var kim yok burada bir. Hangi abilerimiz piyasada var? Okey. Spell Discovery'den abimiz var. Spell Discovery'den abimiz var. Aa, ölsün mü? Ölsün.
Double time and double pay.
Ne garip yaptın. Peki. Aslında arkadaşlar face damage istiyorum ama şu an e, Lackey'lerime yer açılsın kart oynayabileyim diye böyle yapıyorum. Uh. Peki. Peki değil. Al bakalım. Adam direndi oğlum. Denizde kum, bende çöp. Baba öldür. Galiba artık ömrüm vefa etmedi bu işe. Evet baba. beş. Yo aslında ölmüyor hala. Okey. İnanılmazdı. Ölmüyordu aslında da yani oyunu kaybettim diye bıraktı. Burada buraya vuracaktı. üç, beş, altı, yedi, sekiz vurabiliyordum. Adam Hero Power'la dokuza çıkabiliyordu. Ölmüyordu.